Namaste. Hoş geldin. Eğer bu videoyu açtıysan e, belki senin de kendi halinde şöyle depresif bir hal olduğunu düşünüyor olabilirsin sen de. E, birazcık bu duyguya bakmaya çalışacağız. E, Nilgün bu duygunun tek başına bir duygu olmadığını söylüyor. E, bu birazcık e, öz nefret, korku, e, kendine karşı kızgınlık, e, utanç gibi şeylerin, duyguların karışımından gün yüzüne çıktığını söylüyor. E, baktığında bunların hepsi bir araya geldiğinde aslında e, biz kabul etmediğimiz ya da ulaşmak istediğimiz, e, kabul etmediğimiz bir şeyle kaldığımızda ya da e, zihin tarafından gelen, gün yüzüne çıkan ve ulaşmak için bizi e, itiyor olsa da e, yine zihin tarafından ulaşmanın ne kadar zor olduğu düşüncesi e, aslında bizi biraz da bu hale sürüklüyor. E, buna şöyle bir yerden bakacak olursak da e, Bhagavad Gita'da gunalardan bahsediyor. Üç guna: Tama, Raja ve Sattva guna. E, bunların ikisi aslında bizi harekete sürüklüyor. E, bir tanesi saf ve iyilikle olan, hani doğayı destekleyen e, hareket, sattva. E, bir diğeri sadece hareketle e, istek boyutunda e, gerçekleşen Raja guna. E, bir diğeri de Tama guna. Aslında Tama guna duraksama, e, durağanlık ve e, hareketsizlik olarak da gün yüzüne çıkıyor. E, fakat bu üç, üç guna birbiriyle etkileşimde bulunurken e, her zaman geçişlerinde e, birbirlerini kullanıyorlar. E, bizim de yaşamımız içerisinde her an hareket olmuyor. E, bazen dinlenmek isteyebiliyoruz. Bazen e, bir şeyleri çözümlemek isteyebiliyoruz. E, bazen en doğru hareketi ne zaman başlatabiliriz? En doğru isteği ne zaman gün yüzüne çıkarabiliriz? Bunun kararsızlığı içerisinde kalabiliyoruz ya da bir korku bizi alıkoyabiliyor bunların hepsinden. E, ya da kendimize kızdığımız için e, o kızgınlık hali e, affedilmeyen bir şeye dönüştüğünde e, bu da bizi hareketten alıkoyuyor. E, biz bugün birazcık şöyle çok tatlı hareketler yaparaktan e, çok fazla yormadan bedeni kısa bir e, video yapmaya çalışıyorum. E, birazcık nefesle de bağlantı kurmaya çalışacağız. E, bir tane Marcus Aurelius'un bir sözü var, onu paylaşacağım. Ondan sonra başlayacağız. E, eğer dışsal bir nedenden dolayı depresyondaysan, depresyona neden olan durumun kendisi değil, ona yüklediğin anlamdır. Bunu istediğin anda değiştirebilme gücüne sahipsin. Bu gücü e, uyandırmak adına birazcık hareket edeceğiz bugün. Direkt ayakta başlayacağız. Hazırsan gel ya da hazır değilsen de kendine bir şans ver. Olduğun yerde ayaklar kalça genişliği hizası, ellerini kollarını rahat bırak ve topuklarını da sıçramaya başla. Bu devinimi şöyle bedeninde hisset. Bunu yaparken bir gözlemle. Kasların, yağların nasıl hareketleniyor, etlerin.
Tamamen izin vermeye çalıştığın bir alan burası. Omuzlarının sallanışı, kollarının sallanışı, ellerinin sallanışı nasıl hissettiriyor? Birazcık sesle de çalışacağız buna başlarken. Kök mantralarımız var, kök seslerimiz var, bija mantra diye geçiyor. Kök çakra, cinsel çakra, yaşam enerjisi ve kalp için bunu yapacağız. Şöyle olduğun yerde burundan derin nefes al, O sesiyle vereceğiz. O. Güzel. U sesiyle. Al burundan nefes. U. Şimdi bu sıçramalarına sağa ve sola doğru dönüş ekle. Al burundan derin nefes. U ile. U. Son bir tane kalp çakrası için E sesiyle. Al burundan nefes. E. Güzel. Normal nefeslerine dönebilirsin. Şimdi olduğun yerde topuklar yerde kalsın. Sağa ve sola doğru bedenini daha fazla çevirmeyi dene. Kolların tamamen rahat. Nefes vererek yapabilirsin bir tarafa dönerken. Avuçlarına kendini tokatla. Aslında <laughs> tokatlamak için yapmıyorsun ama savrulduğunda oradan bir tokat gibi gelebiliyor. Nefes ver. Nefes ver. Nefes ver. Son bir tane. Güzel. <coughs> Matının önünde ya da halıda nerede yapıyorsan hiçbir önemi yok. E, ayaklarını kalça genişliğinde hizala, kollarını gönder yukarıya, al derin bir nefes. Ver nefesini, eller geçsin kalbin önünden. Ön tarafa doğru katlan bedenine. Her şeyi ağırlaştır aşağıya. Bir iki nefes kalacağız burada. Nefeslerine bakmaya devam et. Bedenine bağlantı kurmaya başladığın anda, nefesine bağlantı kurmaya başladığın anda zihin daha gözlemlenebilir bir hal almaya başlıyor. Bacaklarını düzelt, ellerini üst bacaklarına yerleştir. Göğsünü aç karşıya, al derin nefes. Nefes vererek ellerini bas matına, sol ayağınla geriye adımla. Sağ kolunu gökyüzüne doğru gönder. Üç nefes.
Sağ elini de bas yere, sağ ayağını geriye adımla. Koy dizlerini matına, bük dirseklerini gel yere. Ayaklarının üstüne it matına, dolan nefesinde göğsünü kaldır kobra. Ver nefes, aşağı bakan köpek, tak ayak parmak uçlarını gönder kalçayı yukarıya. Bak ellerine doğru, sol ayağını sol elin içine yerleştir. Sol kolunu gökyüzüne gönder. Üç nefes. Bedenine yaşam enerjisini daha güçlü bir şekilde davet etmeye çalışıyorsun. Son bir nefes. Sol elle de gel yere, sağ ayağınla öne adımla. Katlan Uttanasana. Al nefes, bacakları düzelt, açıl yarı yol. Ver nefes, katlan. Ellerini beline al, dizlerini bük, doğrul, kolları uzat gökyüzüne. Nefes verirken ellerini kalbinin önüne yerleştir. Sol dizini karnına çek, sol ayak bileğini sağ diz eklemini sağ üst bacağının üstüne yerleştir. Alt bacağın kendine tam paralel olsun. Yavaş yavaş sağ dizini bükerek kalçayı geriye itmeye başla. Omurganı mümkün oldukça düz kullan. Bakışlarını sabit kullanmak dengeyle kurmuş olduğun temasını tazeleyecek. Fark et nefes alışverişlerini. Biraz sol kalçadaki hislere ulaşmaya çalışıyoruz sadece. Son bir nefes. Doğrul, eller hala kalbin önünde. Sol ayağını bas, vücut ağırlığını aktar oraya. Sağ dizini çek karnına. Ayak bileğini sol dizinin üzerine yerleştir. Alt bacak kendine paralel. Yavaşça kalçayı geriye it. Kalbinin önünü genişlet. Uzun bir omurga. Bakışlar sabit, nefesler derin. Nefesler derinleştirilmeye başlandığında, uzatılmaya başlandığında, kontrol getirilmeye başlandığında prana, yaşam enerjisi bedende yükselmeye başlıyor. Yükselen yaşam enerjisi bizi harekete geçirmeye teşvik ediyor. Son bir nefes. Tekrar doğru sağ ayağını bas, gönder kolları gökyüzüne, al derin nefes. Ver nefes, eller geçsin kalbin önünden, katlan Uttanasana. Al nefes, açıl yarı yol Ardha Uttanasana. Ellerini bas, sol ayağınla geriye adımla. Sağ elini beline al, göğsünü çevir kendi sağına. Arkadaki dizini yere koy. Şöyle sol bacağın önündeki hislere ulaşmaya çalış birazcık. Burada kal. Beş nefes kalacağız ya da arkadaki dizini bük. Sağ elini ayak bileğinin içinden yakala. Göğsünü çevirmeye devam et kendi sağına doğru. Nefeslerine bak. Bu pratik fiziksel bedenini çok fazla sıkıştırmadan, yormadan içinde olmayı deneyeceğim bir pratik olacak. O yüzden şöyle fark et nefeslerini. Hislerine ulaşırken yoğun bir şekilde gitmene gerek yok. Bazen içinde kaldığın o duygulardan bir tanesi belki kendinde bir suçluluk hissettiriyor olabilir. Bir bak, her ne varsa matın üzerinde tam olarak şimdi olanı kabul edebilmek mümkün mü? Son bir nefes.
Ayağını bırak, ellerini bas, sol ayakla öne adımla. Uttanasana. Al nefes, açıl yarı yol. Ver nefes, bas ellerini, sağ ayağınla geriye adımla. Arkadaki dizini koy yere, sol elini beline al, göğsünü kendi soluna doğru çevir. Arka ayak parmak kökleri matını güçlü itmeye devam etsin. Bu hislerini taze tutacak. Burada kalabilirsin ya da kaldır arkadaki ayağını. Sol elini içinden yakala, göğsünü kendi soluna çevirmeye devam et. Sağ el matını aktif ediyor. Nefeslerine bak. Pratikle birlikte gün yüzüne çıkarmış olduğun merkez hissi, merkezden gelen istekleri de görebilmene bir olanak sağlıyor. Merkezle kurmuş olduğun bu ilişkide kullanmış olduğun unsurlar, kendine yaklaşma şeklin aslında o merkezi şenlendirmek için bir adım atmanı sağlıyor. Son bir nefes. Ayağını bırak, sol elini bas. Dizini kaldır, sol ayağınla da geriye doğru adımla. Plank Phalakasana. Koy dizlerini matına, bük dirseklerini gel yere, ayaklarının üstünü bas, kobra. Ver nefes, gel yere. İt matını, aşağı bakan köpek. Sol ayağını iki elinin tam ortasına yerleştir. Arkadaki topuğunu devir içeriye doğru doksan derece. Öndeki ayağını da arkadaki ayağını aynı yöne çevir, ellerini matının ortasına al. Ayaklarının iç ve dış kenarlarında eşit bir ağırlık olduğuna emin ol. Ön ve arkasında eşit bir ağırlık tuttuğuna emin ol. Kalbin önü geniş. Nefeslerine bak. Burada ufak bir nefes çalışması yapacağız. Ellerini kalçanın arkasında ör birbirine. İlk olarak başını ve boynunu rahat bırak. Aşağıya doğru ağırlaşsın her şey. Bu ağırlaşmayla birlikte omuzlarını birbirine davet et. Dirseklerini düzelt. Ellerini sanki başının tepesinden ileriye doğru değdirmek istiyormuşsun gibi. Herhangi bir yere ulaşmak zorunda değilsin, bedeni müsaade ettikçe. Nefes al, eller kalçaya yaklaşsın. Nefes ver, öne doğru katlan. Bunu hızlı hızlı yapacağız. Al nefes, duyduğun nefes sesiyle yap. Ver. Üç tane daha. Ellerini çöz. Aşağıya doğru ağırlaşsın bedenin. Matının önüne doğru çevril, bas ellerini. Aşağı bakan köpek, sol ayakla geriye adımla. Al derin nefes. Ağzından ay sesiyle. Ay. Güzel. Sağ ayağını sağ elin içine yerleştir. On parmak ucuna gel. Arkadaki dizini bük. Ellerini beline al ve doğrul.
Her iki kalçanı matının ön tarafında kısa kenarına hizala. O bükmüş olduğun dizinle birlikte alt karnını içeriye tonla. Karnındaki gücü fark ettikten sonra arkadaki bacağını tamamen düzelt. Avuç içlerini karşıya çevir. Dirsekler omuzlarla aynı hizada. Şöyle kalbinin önünü, bedenin önünü birazcık genişletmeye çalış nefeslerinde. Genişlettikçe, bedenin müsaade ettikçe genişle, uzasın yukarıya doğru. Ve arkadaki ayağından aldığın destekle kalbinin önünü genişletmeye devam et. Son iki nefes. Aurelius'un sözünü hatırla. Bir inanç bu durumu değiştirebiliyor. Bir bak, nasıl bir tohum ekmek bunu dönüştürebilirdi. Ellerini kalbinin önüne al. Kalçadan katlan. Sol dirseğini sağ dizinin dışına yerleştir. Oradan aldığın destekle yukarıya doğru canlan. Kimi zaman güce sahip olsak da bu gücü dengeli bir şekilde kullanmadığımızda ne yazık ki bizi dönüştüren bir şeyden ziyade enerjimizi harcayan bir hale doğru evriliyor. Bir bak o dirsekle dizin temasını yumuşatıp onun içindeki o ferahlığı, dengeyi, armağanı bulabilmek mümkün mü? Son bir nefes. Ellerini bas. Aşağı bakan köpek için sağ ayakla geriye adımla. Al burundan derin nefes. Ay. Sol ayağını sol elin içine adım. Arkadaki dizini bük. Ön diz ayak bileğin üzerinde kalsın. Doğrul. Ellerini beline al. Kalçaların hizasını fark et. Bakışlarını sabitle. Karnını içeriye tonla. Arkadaki bacağını tamamen düze davet et. Avuçlarını karşıya çevir. Kalbinin önünü genişlet. Bu genişliğin içerisinde bir bak yaşam enerjisi bedende nasıl akıyor. Her ne kadar matın üzerinde yapılan bir pratik gibi görünse de matın üzerinde geliştirilen bilinç, mattan kalktıktan sonra gündelik yaşamda da görebileceğimiz bir alan sunuyor bize. Son iki nefes. Son bir nefes. Ellerini al kalbinin önüne, katlan kalçadan. Sağ dirseğini sol dizinin dışına doğru tak. Oradan aldığın destekle yukarıya doğru uza. Hareket etmeye başladığın anda, yoga yapmaya başladığın anda aslında bir sadhana da gerçekleştirmeye başlıyorsun. Son iki nefes. Ve bu sadhana seni sana yaklaştıran bir sadhana. Ellerini çöz, bas matına. Dizlerini koy mata. Şöyle ufak bir kollarındaki gücü uyandıracağız. Bük dirseklerini, ileriye doğru taşı kalbini. Geliyorsa doksan dereceye kadar yaklaş. Gelmiyorsa bükebildiğin yerde kalman çok yeterli. Nefeslerine bak. Nasıl bir güç uyanıyor içeriden? Nasıl bir güç tutuyor seni burada? Ya da nasıl bir güç seni bırakmak istiyor burada? Gel yere. Kobra.
Aşağı bakan köpek. Al burundan derin bir nefes. Ağzını aç ay ile. Ay. Ellerine doğru bak. Sağ ayağını sağ elin için adımla, solu solun. Kalçayı koy yere. Ayaklarını kaldır. Alt bacaklar yere paralel. Avucun yukarı baksın. Göğsünü canlandır. Üç nefes Navasana. Karnındaki o güce rağmen içeriye yaşam enerjisini davet edebilmek mümkün mü? Son bir nefes. Ayakları çapraz yap. Bas ellerini matına. Vücut ağırlığını öne aktar. Plank, Phalakasana. Al derin bir nefes. Verirken aşağı bakan köpek. Güzel. Ayaklarını matın ortasına gel. Mat genişliğinde aç, kırk beş derece açıyla dışarıya baksın. Malasana'ya doğru yerleşeceğiz. Ellerini kalbinin önüne al. Göğsünün önünü canlandır. Şöyle bir bakmaya devam et nefeslerine. Uzun ve derin nefesler al. Sol elinin beş parmak ucunu yan tarafta yere bas. Kolunun dışı dizinin içine temas etmeye devam etsin. Sağ elinle sağ bacağını dizinden destek alıp göğsünü çevirebilirsin. Ya da direkt sağ kolunu yukarıya doğru gönder. Üç nefes. Ulaşmaya çalıştığın herhangi bir yer yok. Sadece olduğun yerde yaşam enerjin nasıl, yaşam enerjin nasıl şenlendirilebilir? Nasıl dengeli bir halde görünebilir? Sağ kolunu sağ dizinin içine tak. Sol kolunu yukarıya kaldır. Ya da daha demin hangi şekilde yaptıysan aynısını kullan. Üç nefes. Son bir. Ellerini kalbinin önüne al. Yine kök çakranın mantrasını yapacağız. Bu sefer bija değil, kök mantra. Lam söyleyeceğiz. Derin nefes al. Beş tane lam. Lam, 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 lam. Tekrar beş tane bu sefer. Tekrar lam. Al derin nefes. Lam, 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 lam. Güzel. Tekrar derin bir nefes al. Bu sefer vam ile. Vam, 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 vam. Güzel. Tekrar al nefes vam için.
Vam, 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 vam. Güzel. Yaşam enerjisi için ram. Al nefes. Ram, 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 ram. Bir kez daha ram için al burundan nefes. Ram, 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 ram. Güzel. Bir de kalp çakrası için yapıp sonlandıracağız mantra serisini. Al nefes burundan. Yam sesiyle. Yam, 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 yam. Bir kez daha al nefes burundan. Yam, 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 yam. Güzel. Ellerini bas matına, dizlerinin üzerine gel. Olduğun yerde sırt üstü çevril. El parmak uçlarını topuklarına uzanmaya çalış. Böyle tırnakların değebileceği bir yermiş gibi. Eller yeri güçlü itiyor. Kalçayı yukarıya doğru kaldır. Ayaklarının iç dış kenarları matını güçlü itsin. İç bacak kaslarını sık, kalçayı canlandır. İçindeki o gücü uyandırmaya çalıştığın pozlardan bir tanesi. Eller yanlarda kalabilir ya da kalçanın arkasında örebilirsin birbirine. Eğer ördüysen omuzlarını birbirine davet et. Beş nefes daha kalacağız. Burada kal ya da dizini bükerek karnına çek ya da baktın keyifler yerinde dümdüz yukarıya uzat. Nefesler derin. Sonra indir sağ ayağı eğer kaldırdıysan. Sonra diğerini kaldır. Ya da dümdüz uzat. Her nefes indir, ellerini çöz, topuklarını birleştir, dizlerini yanlara doğru devir. Sağ elini karnına al, sol elini göğsüne, kalbine yerleştir. Tekrar bir kök ses yapacağız. Beş tane O harfi. Al nefes. O için ağzını iyice geniş kullan. Sanki ağzında patates varmış gibi. O. Al nefes. O. Al nefes. O. Al nefes. O. Sonuncusu al nefes. O.
Güzel. Ellerini bacaklarını destekle birleştir. Sol ayak bileğini sağ dizinin üzerine getir. Her iki elini sağ diz ekleminin önünden yakala. Sol el bacaklarının arasından geçsin. Bu mümkün değil gibi görünüyorsa e, bacağının arkasını yakala. Şöyle bir bak. Pozu kurduğun anda nasıl hisler çıkıyor gün yüzüne. Direkt ilişki başlıyor bedenle. Nasıl bir yaklaşım var tam olarak şimdi bedenine? Bir bak. Oraya biraz daha hoşgörü, biraz daha şefkat getirebilmek mümkün mü? Yoga asanalarını kurduğumuzda çoğu zaman bir yanılgıyla hareket edebiliyor pratik yapanlar. Bedeni bir alana doğru iterek sokmak yanılgısı. İtmene hiç gerek yok. Sadece doğru hizayı kur ve onun içerisinde dengeli bir çaba araştır. Bir bak, beden seni nereye götürüyor? Uzun, derin ve rahat nefesler. Ayaklarını çöz. Sol ayak yerde, sağ ayak bileğini sol dizinin üzerine yerleştir. Her iki elini sol diz ekleminin önünden ya da bacağının arkasından yakala. Nefeslerine bakmaya başla. Farkında olmadan çok yoğun bir yere taşımaya çalıştığımızda fiziksel bedeni, orada sinir sistemi yoğun bir tepkiyle karşılaşabiliyor. Belki nefes alışverişlerin yaşam enerjin dönüşebiliyor. Yaşam enerjisi baskılanabiliyor. Hızlı nefes alıp vererek zihnin dengesi şaşırtılabiliyor. Ya da nefes sığlaştığı için içinde bulunmak istemediğimiz bir ana doğru dönüşebiliyor zihin tarafından bakıldığında. Aslında bizi depresif hale sokan durum da bununla aynı etkilere sahip. İçinde bulunduğumuz hali zihnin ötesinde görmeyi denediğimiz anda bütüncül olarak yaklaşma şansımız oluyor ve bütüncül yaklaştığımız her durumun içerisindeki armağan kendisini göstermeye başlıyor. Her ne kadar çok fazla içinde olmak istemeyeceğimiz bir duygu olsa da depresyon aslında bizi hep bir sonraki adıma hazırlıyor. Bu düşünme hali içinde doğru bir istekle buluştuğunda, doğru bir inançla buluştuğunda tekrar seni harekete geçiren enerjiye dönüşüyor. Ayaklarını çöz. Dizlerini karnına doğru çek. Şöyle göğsüne yaklaştır, yaklaştır. Ayak tabanlarını dışından yakala. Ayak tabanlarını yukarıya doğru çevir. Nefeslerine bakmaya devam et.
Boşalttığın nefesleri aldığın nefeslerden daha uzun ve yumuşak bir şekilde bırakmaya başladığında sinir sisteminde rahatlıyor, yumuşuyor. Fiziksel bedende uyanan hisler her nerede uyanıyorsa orada fiziksel bedenini korumak üzerine olan tüm durumlar değişiyor. Ben buradayım hissi gün yüzüne çıkmaya başlıyor. Güven oluşmaya başlıyor. Kasın içerisine ben buradayım hissini göndermeye başladığında bilinç var olmaya başlıyor. Nefesler uzun ve derin. Sonra ayaklarını bırak. Matının arkasına doğru uzat. Avuç içlerini tavana doğru çevir. Fark et fiziksel bedenini, zaten mat, zemin, toprak seni taşıyor. Müsaade et, her şey ağırlaşsın, rahatlasın. Bedeninde gün yüzüne çıkan bu enerji dengelensin. Şavasana.
Nefeslerini derinleştir. Parmakların, ellerin, ayakların hareketlensin. Dizlerini karnına doğru çek. Gözlerin kapalı kalmaya devam ederken sol yanına doğru devril ve yan taraftan da oturuşa yerleş. Karın kasların, karın çevresi rahatlasın. Omuzlar rahat. Boyun ve yüz kasları rahat. Ellerini kalbinin önünde buluştur. Burnundan derin bir nefes al. Sesini duyarak boşalt. Tek bir Om mantrası ile kapanış yapacağız. Om için burnundan derin nefes al. Başını, zihnini kalbine doğru eğ. Şöyle zihinden kalbe doğru bir bakış yönlendirebilmek mümkün mü şimdi? Bir bak. O içinde gezinen enerji her neyse, onu daha yüksek bir enerjiye hizmet edebilmek uğruna yönlendirebilmek mümkün mü? Ya da ne çıkıyor kalbinde? Nasıl bir istek seni harekete geçirebilirdi? Nasıl bir istek içerisinde bulunduğunda, nasıl bir hareket içerisinde bulunduğunda enerjin tam ve verimli bir şekilde çalışmaya başlıyor? Neyi dönüştürmek isterdin kendi içindeki? Hangi kısmı ışık tutmak isterdin hareketle, nefesle? Namaste. Ee, buraya kadar yaptıysan ya da izlediysen teşekkür ederim. Ee, bu pratiğin hemen ardından, Şavasana'nın ardından e, bir nefes çalışması veya meditasyon da ekleyebilirsin ama e, bu da içerisinde biraz barındırdığı için tek başına yeterli olacaktır. Nasıl gönlünden geçerse. E, teşekkür ederim. E, sevgiler, görüşmek dileğiyle.